Evet, artık dün gece itibariyle bakanlık tarafından koronavirüsün bulaşmış olduğu bir kişinin ülkemizde tespit edildiği de açıklandı. Şimdi biz biraz daha olayın içinde olacağız. Ee, hepimiz bildiğimiz şeyleri bir tekrar daha yapalım. Korunacağız. Bu virüs öncelikle bulaşmayı önleyeceğiz. Ne şekilde bulaşıyor? Hapşırık ya da öksürük sebebiyle hastalıklı ya da mikrop taşıyan bir insanın havaya bıraktığı damlacıkların sağlam kişi tarafından, sağlıklı kişi tarafından solunum yoluyla, burun yoluyla, ağız yoluyla ya da göz yoluyla vücuduna teması sonucu ya da bu damlacıkların e, indiği, sonuçta havada asılı kalmayacak, bir müddet sonra zemine inecek, masa veya herhangi bir e, yerden, yüzeyden temas yoluyla alınmış olan virüsün yine ele, buruna, ağıza, göze bulaşması şekliyle oluyor. O halde ne yapacağız? Her yere dokunmayacağız. Tokalaşmayacağız. Sarılıp kucaklaşmayacağız. Havaya hapşırmayacağız. Havaya öksürmeyeceğiz. Kağıt mendil kullanacağız. Tek kullanımlık olarak sonuçta atacağız. Ellerimizi sık sık sabunlu suyla yıkayacağız. Yani el dezenfektanları sabun ve suyun olmadığı ortamda bizim ancak kısmen işimize gelecektir. Öyle el dezenfektanları ekstra bir şey sağlamayacak. En güzel hijyen malzememiz sabun ve sudur. Çalışma ortamlarımızı, evimizi, gerekirse arabamızı sık sık havalandıracağız. Yürüyeceğiz. Açık alanlarda yürüyeceğiz. Kalabalık ortamlara girmeyeceğiz. Yani hastaysak da girmeyeceğiz, sağlamsak da girmeyeceğiz. Böyle bir ortam oluşturmayacağız. Bundan dolayı zaten ileri e, yoğun ülkelerde, vakanın yoğun yaşandığı ülkelerde toplantılar, organizasyonlar, spor müsabakaları, hatta okullar bile, konferanslar, seminerler tatil ediliyor. Bizde de belki böyle bir tedbirler zamanla olacaktır. Her türlü tedbir insanın ve bizim hepimizin sağlığı için önemli. Kuluçka süresi iki ila on dört gün. Eğer yurt dışından gelmiş isek ya da bir misafirimiz gelmişse ya da biz gidip gelmişsek en az on dört gün süreyle mutlaka evimizde istirahat edeceğiz. Maske kullanmanın pek fazla anlamı yok sağlamken. Ee, ama o bahsettiğimiz hasta veya hastalık şüphesi olanlar sağlık kuruluşuna giderken veya zaruri olarak çıkması gerekiyorsa mutlaka maskesini takıp öyle çıkması gerekiyor. Bunun bir tedavisi yok. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutacağız. Bol sıvı tüketeceğiz, dengeli besleneceğiz, zamanında uyuyacağız, erken yatacağız, erken kalkacağız misali.
Vücut direncimizle alakalı şehir efsanesi olan bir sürü şeyler vardır. İşte odur budur derler, hepimiz de diyebiliriz. Ama bunu kanıtlanmış olan birkaç örneği hariç öyle vücut direncini fazla yükseltecek herhangi bir şey de yoktur. Dengeli, sağlıklı olmak, zamanından beri vücudumuzu korumak zaten en büyük vücut direncimizin oluşmasına vesile olur. Sağlıklı olmak gerekiyor kısacası. Ateşle, öksürükle ve nefes darlığıyla daha çok kritik hale gelen vakaları takip etmeliyiz. Yani ateş otuz sekiz buçuk derecenin üzerinde olacak. Bir nefes zorluğu çekecek o kişi ve öksürecek. Yani akciğeri ilgilendiren bir hadise olduğunu anlayacağız ki her öksürük, her ateş, her nefes darlığından bahsetmiyoruz. Farklı bir ortam, farklı bir klinik tablodan bahsediyoruz. Hekimlerinize güvenin. Ülke genelinde bütün e, referans hastaneler, tetkik yapılan yerler belli zaten. Şüpheli vaka olur olmaz ona bir şey demiyoruz ama e, sağlıklıyken ya da basit bir mevsimsel grip geçirirken kalkıp bir sağlık kuruluşuna gitmek belki de sizi daha çok riske sokabilir. Yani daha çok hasta olmadan tedbir almaya bakmamız lazım. Ee, yani bir sabır, sabırla, mücadeleyle, tedbirlerle, bakanlığın bu konuda bugüne kadar aldığı tedbirleri sonuna kadar destekliyoruz. Doğrusunu yapmıştır. Tek başına değil, bilimsel kurulun önerileri doğrultusunda yapmıştır. Bu kurul e, her an e, irtibat halinde, en ufak bir şekil değişikliği ya da tedbirde mutlaka konuya vakıf. Yayın organlarıyla takip edin. Öğretin, öğrenin ve öğretin. Bilgiyi paylaşın ve inşallah artık kuzeyden güney yarı küreye mi geçer nasıl olur bilmem ama biz bu zinciri kırarız. Elimizde mendil yoksa dirseğimizi hapşırmayı da unutmayalım.